Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Yapı Kredi Bankası'nı inceleyeceğiz. Yapı Kredi'de son durum ne? Düşer mi, yükselir mi? Teknik olarak bakalım. Hissenin son fiyat hareketlerine bakıldığında 34 seviyesinden oluşan sert satışlarla birlikte 22.60 seviyesine kadar gerilediğini görüyoruz. Bu satışlarla birlikte hisse Kasım ayında başlattığı yukarı yönlü trend hareketinin tamamen kazançlarını siliyor. Buradan tepki geliyor. Tepki sonrası satışlar geliyor. Bu satışlarla şimdilik 23.70 seviyesine kısa vadede kendine destek yaptığını görüyoruz ki Cuma günü de 0.25'lik artışla arkadaşlar 24.02 seviyesinden günlük kapanışını gerçekleştirdi. Bu bildiğiniz gibi siyasette oluşan satışlar sonrası bankalar tarafında özellikle yabancı çıkışıyla birlikte çok fazla değer kaybı görmüştük arkadaşlar. Zaten şuradaki manzara da bunu net bir şekilde gösteriyor. Gördüğünüz gibi hisse Kasım ayından şu bölgeye Mart ayına kadar güzel bir yukarı yönlü hareketler gerçekleştiriyor. Hatta uzun süre bu destekte tutunmayı başarıyor. Hisse tam katlama yapacak, yukarı yönlü gidiyor derken oluşan satışlar sonrası özellikle şuradaki desteğin kırılmasının ardından satışlar hızlanıyor ve 22.60 seviyesine kadar geliyor. Yine daha önce 22.60 burada destekmiş ve tekrar aynı noktadan alımlar gelmiş. Bunlar işte teknik olarak önemli seviyeler arkadaşlar. Yani tesadüf değil. Hisse buradan yine alıcı buluyor. Yukarı yönlü hareketler gerçekleştiriyor ve buradan bir miktar satışlar görüyoruz. Şimdi bir pozitif sinyal oluşmamakla birlikte isteyen arkadaşlar tabii ki bu seviyelerden risk alabilir. Özellikle 23.70-24 bölgesinden kısaca alsatçı trade eden arkadaşlar bir kademe alım gerçekleştirebilir. Buradan isterseniz tepki yükselişine satarsınız, isterseniz orta ve uzun vadede tutabilirsiniz. 26 direncini geçerse bekleyin. 28 bölgesinden satış yapabilirsiniz. Bu kısa vadeci alsat yapan trade eden arkadaşlar için hisse 28'in üstünde kalırsa zaten yukarı yönlü hareketler devam edecektir. Ancak bu sadece teknikte olacak bir durum söz konusu değil arkadaşlar. Küresel piyasalar bildiğiniz gibi çalkantılı, bizim de iç siyaset karışık. Burada olumlu pozitif haber akışları da önemli olacaktır. Eğer böyle bir durum gerçekleşirse yine zaten bankalar tarafında alımlar gelecektir. Bu alımlar da tabii ki de hisse fiyatını yukarıya taşıyacaktır arkadaşlar. Yani sadece teknik olarak mümkün değil. Biraz da temel tarafın desteğiyle buradaki tekrardan şuradaki sildiği kazançlarını tekrardan kapatmayı deneyebilir. O yüzden buralar orta ve uzun vade için alım fırsatı mı? Evet, alım fırsatı olarak düşünebilirsiniz. Ama orta ve uzun vade tutacaksanız arkadaşlar, kısa vade trade edecekseniz bu direnç bölgelerini takip edip satış yapmanız gerekiyor. 24, 22, 60 önemli destek noktaları. Buradan almayan özellikle tekrardan fiyat buraya düşerse <coughs> pardon, Buralardan alım gerçekleştirebilirsiniz. Çok fazla risk almam diyorsanız da bir kademede 20 bölgeleri için ayrım yapabilirsiniz. Yani 3 kademe, tercihen de 2 kademe alım yapılabilir. Pozitif fiyatlamalar için 26 üstü gerekiyor. Kısa vadeli EMA'ların üstüne çıkabilirse 28-30 bölgesine doğru yükseliş sürecektir. Kısaca arkadaşlar bu direnç bölgelerini takip edip satış gerçekleştirebilir. 30 seviyesinin üstünde kalması durumunda da tekrardan 34 seviyesi hedef fiyat olacaktır arkadaşlar. Buna da dikkat etmeniz gerek. Ancak tamamen kalıcı yükseliş olacaksa kesinlikle 34.78 direncinin aşılması üstünde günlük kapanışlar yapılması gerekiyor. Burası tamamen geçilmeden yukarı yönlü hareketler devam etmez. Buradan tekrardan kar satışlarıyla gerilememiz mümkün arkadaşlar. Aslında Yapı Kredi bu şekilde. Burada sert bir düşüş var. Güzel bir destekten alımlar gelmiş. Şimdilik bir pozitif fiyatlama olmasa da 26 üstünde kalır ise 28-30 seviyelerine doğru şu gördüğünüz sert düşüşün yukarı yönlü bir düzeltmesini görürüz. Düzeltme sonrası fiyatlar nereye evriliyor o önemli olacak. Çok fazla derin satış olmazsa hisse tekrardan 34.78 seviyesine doğru yükselişlerini sürdürebilir. 34.78 geçilmediği sürece kar satışları gelecektir. Geçilebilirse de trend kaldığı yerden devam eder arkadaşlar. Yapı Kredi bu şekilde. Cümleten bol kazançlar. Hoşçakalın.